Bugün sizlerle yeni bir video arıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz kız oyunları arkadaşlar. Kız oyunları. Kızların çirkin oyunlarını oynuyoruz. Hadi bakalım. Ama böyle mi? Allah. Ama şöyle yapak. Şöyle yapak. Hadi o zaman. Hadi lan. Çok güzel. Şarkı çok güzel. Dünyanın en iyi oyunu galiba. Dünyanın en iyi oyunu arkadaşlar. Ana Subway Surf lan bu. Arkadaşlar dünyanın en iyi oyunu mu? Bunu oynayın. Oo, dünyanın en iyi oyunu la. Nasıl yapacağız? Şöyle. Tıklat. Dünyanın en iyi oyunu. Zıpla. Zıpla. Böyle. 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 Dünyanın en iyi oyunu. Ananı s- Tamam. Arkadaşlar bunların üstünden de atlayabiliyoruz. Ee, altından da yani aynı şeyi yapabiliyoruz. Dayı ben bunları niye kıramıyorum? Bunu kırabiliyorum ama. Yürü git. Bunu alırım galiba. Evet alıyorum. Biliyoruz biliyoruz. E biliyoruz, bana anlatma tamam ya. Bu bildiğin Subway Surf abicim. Bak çok güzelmiş. Ben bunu silmeyeceğim. Ne oldu lan? Kızın gücü neresinden çıktı lan o? Güvenemiyorum. Yaptık. Arkadaşlar oyun marketi introsu yaptım. Onu da bakmayı unutmayın. Onu da Legend'den yaptım arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Tam böyle böyle böyle. Ama o neresinden çıkıyor? Oraya iyi bakacağız. Hop. Dayı ben orayı nasıl geçecektim ya? Tıklat. Ha. Süpermiş.
Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye cik cik. Tövbe tövbe. Çok açıkmış kız. Ayıp. Aha motosiklet. Motosiklet alacağım ben. Hilesini yapayım mı bunun ya? Hilesi güzel olur. Bir dakika. Bekleyici. Bu ne lan motor? Böyle gidiyor. Öyle mi? Aynen böyle. Atla. Ona tıkla, ona tıkla. Tamam dayı, tamam. Tamam ya, tamam aferin. Heh. Hadi abi. Eğiliyorum ya. E ben nasıl geçeceğim oraya ya? Ne bileyim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoya abone olmayı, diğer videoları like etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.